Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle G.O.R.A ile Sözcük Doğrulama 27. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Xylophone. Press the correct key.
G.O.R.A ile Sözcük Doğrulama 27. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak Xylophon'la başlıyoruz.
Evet.
X I L O P A O N E.
İlk xylophone olur mu?
Uh-oh.
I yok.
Xylophone.
Evet.
Press the correct X Y L O P A O N E.
I yok. Evet. Xylophon'da I yok.
Good job.
Evet.
Evet.
Giraffe.
Giraffe çıktı ikinci kelimemiz.
Evet.
Press the G O R I L A.
Gorilla.
Uh-oh.
Goril.
Giraffe.
Olmaz. Giraffe diyor, sen gorilla yazıyorsun.
Babacığım.
Press the P E N G U I N.
Babacığım oku. Babacığım.
Penguin.
Oops.
Penguen. Ne dedi?
Giraffe.
Ups dedi.
Ups dedi. Penguen. Penguen.
Press the correct key. G I R A E.
O zürafa.
Excellent.
Evet.
Map.
Ha, üçüncü kelimemiz harita.
Press the correct key.
Babacığım.
V V V.
O ne? Üç tane V olacak ya.
Uh-oh. Map.
V olur mu?
Olmaz.
Babacığım.
Press the correct key. V. A. Oops.
O ne Oğulcan? Nasıl okuyacağız onu?
Map.
ZK.
Evet.
Press the correct key.
Babacığım oku bakayım.
Q Q Q.
Olcun
Üç tane Q'nun ne işi var Oğulcan ya?
Oops. Icebox.
3 tane Q ne iş var?
Press the correct key.
Evet.
Babacığım. Babacığım.
I
Babacığım.
Efendim.
Ne yazıyorsan?
T O N A T O.
Tomato.
Uh-oh.
Domates.
Icebox.
Domates.
Icebox.
Press the correct key. A I A N.
Nissan.
Uh-oh.
Ne markasıdır acaba Nissan?
Icebox.
Otomobil.
Otomobil markası.
Press the correct key.
Son hakkın. Japon teknolojisi.
I C E B O X.
Yenilik ve heyecan sloganıyla.
Excellent.
Evet.
Vase.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım. Hem Vase çıktı.
V A A E.
Vase. Vase çıktı.
Excellent.
Vaz.
Piano.
Babacım. Babacım.
Press the correct V I O L A.
Piyano, piyano, piyano.
Oops.
Viola.
Piano.
Daha büyük hali kemanın.
Evet.
Press the correct C E O.
Babacım. Cello da değil. Piyano.
Evet.
Piano.
Cello'da da değil.
Press the C I A N O.
Piyano.
Good job.
Harika dedi bak.
Cup.
Ha, cup çıktı. Cup.
C U P.
C-U-P.
Excellent.
Evet.
Evet.
Car.
Kar çıktı.
Press C A.
K değil. Kar.
Uh-oh. Car.
Aa, olur mu?
Press the correct C A T.
Babacım. <laughs>
Cat değil. Kar.
Uh-oh. Car.
Kediye benziyor mu?
Press the correct key.
Babacım. Babacım.
C A Q.
C-A-Q.
O.
<laughs>
Üç hakkında gitti.
Queen.
Yine mi gitti üçü? Evet.
Press the correct key.
Evet gitti tabii ki.
Müzikten telif geldi. Tamam.
P
Tamam, müzikten telif gelir inşallah.
Kapattım ben.
Babacım.
A U E N.
Oku bakayım.
Aven ne olacaksın Aven ya?
Uh-oh. Queen.
Babacım.
Press Q U E E E.
Hui.
Uh-oh.
3 tane ne işi var?
Queen.
Evet.
Sonunda ne geliyor?
Press the correct key.
Evet.
A T A R.
Babacım.
Kuatar.
Oops.
Olmaz, ops dedi.
Elephant.
Evet.
Katar kraliçesi oldu.
Press the correct key.
Evet.
Katar kraliçesi oldu. Evet.
Evet.
E A V E L O P E.
Babacım.
Envelope.
Uh-oh.
Zarf. Zarf.
Elephant.
Zarf.
Press the correct key.
Zarf. Evet.
Evet.
E L E V A T O R.
Elevator.
Asansör olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Asansör.
Elephant.
Asansör.
Evet.
E L E V A T O.
İki kere asansör yazılmaz.
E A N T.
Fil yaz.
Good job.
Evet.
Evet.
Island.
Babacım.
I G U A N A.
Iguana.
Oops.
Iguana.
Island.
Babacım.
Efendim.
Press the correct key. I S L A K D.
Eyes locked.
Oops.
Olmaz.
Island.
Olmaz tabii ki.
Is locked.
Press I S L A N D. That's great.
That's right.
Dog.
Köpek çıktı yalnız.
Press the correct key.
Evet. Babacım.
Efendim.
B E E.
Oğlum arıya benziyor mu?
Uh-oh.
Benzemiyor tabii ki.
Dog.
Kanatların var mı köpeğin?
Yok.
Press the correct key. S O X.
Hı? Bu sefer de tilki olsun istiyorum.
Uh-oh. Dog.
Tilki olsun istiyorum. Babacım.
Press D A L.
DHL.
DHL.
Oops.
Ne gibi?
Umbrella.
Kargo firması gibi. Evet.
Press the correct key.
Evet.
U K B R E L A.
Babacım.
Akbrella.
Ne olacaksın ya?
Uh-oh.
Evet.
Umbrella.
Evet.
Akbrella ne ya?
U N B R E L Q.
Umbrella Q.
Uh-oh.
Umbrella sonunda harfine Q.
Umbrella.
Evet.
U N B R E L A.
<laughs> That's right.
That's great.
Evet.
Tree.
Ağaç çıktı.
Press the correct key.
Ağaç çıktı.
T R E X.
T.
Oops.
Rex.
Tree.
Babacım. Babacım.
T R T E.
Trinity.
Uh-oh.
Televizyon kanalı gibi.
Tree.
Evet.
T R E E. That's great. Ear.
Babacım.
Press A R.
Babacım.
Nar.
Oops.
Nar olmaz.
Ear.
Evet.
C A R.
Kar değil, ear.
Uh-oh.
Evet.
Ear. Press A R.
Ağır ne olacaksın ya?
Key.
Evet.
Evet.
Ağır ne ya?
Press the correct key.
Baba.
K N.
KLM.
Oops.
<clears throat>
Ups dedi, Kraliyet Hava Yolları.
Key.
Evet.
Hollanda Kraliyet.
Press the correct K S C.
Babacım.
KFC.
Ne markası?
Uh-oh. Key.
Fast food.
Press the correct key.
Kızarmış tavuk.
K E Y.
Kızarmış tavuk
Good job.
Evet.
üreten bir restoran.
Hair.
Babacım.
P O R T.
Port.
Liman.
Evet.
Hair.
Port.
P E R.
Liman.
That's great.
That's right.
Ambulance.
Babacım.
A C O R D I O N.
Akordeon.
Oops.
Akordeon.
Ambulance.
Akordeon.
Press the correct key.
Ambulance diyor. Ne akordiyonu ya?
A
Babacım. Babacım.
L B A T R O S.
Babacım.
Albatros.
Uh-oh.
Kuş türü kutuplarda yaşayan.
Ambulance.
Evet.
A N B U L A N C E. That's great.
That's right.
Zipper.
Babacım.
V E N I T H.
Zenit.
O ne, saat markası gibi.
Uh-oh.
Evet.
Zipper. V O N B I E.
Zombi.
Uh-oh.
Küçük bir korkunç bir yaratık.
Zipper.
Evet.
V I P E R.
Korkunç bir yaratık.
Excellent.
Evet.
River.
Babacım.
R U L E R.
Ruler.
Cetvel.
Uh-oh.
Evet.
River.
Cetvel.
R A I N. O.
Rhinoceros.
Evet.
Gergedan.
Uh-oh.
Evet.
River.
Gergedan mı?
Press the correct key. R I V E R.
Nehir.
That's great.
That's right.
Hat.
Kamerayı düzgün çeksene. Nereleri çekiyorsun Oğulcan ya?
A O T.
Sıcakta şapka giyilmez.
Evet.
Hat.
Baba.
H I T.
Hit değil hat.
Evet.
Hat.
Vurmak.
A Y T.
Olcan okur mu Olcan'a heyeti?
İki hakkım da gitti.
Uh-oh. Frog.
Ana frog çıktı.
Press F L O G.
Babacım oku bakayım. Flock.
Uh-oh.
Blok.
Frog.
Flock.
Press the S O G.
Oğlum FFOG nasıl, FFOG nasıl okunur o ya?
Oops. Frog. Press the correct key.
Babacım. Evet.
Efendim.
S A R T.
Fuck.
O ne Olcan? Fart.
Uh-oh. Duck.
Fart. Evet.
Evet.
Press the correct key.
Babacım oku.
D A R K.
Dark olmaz duck.
Dark.
Uh-oh.
Evet.
Duck. Press the correct key.
Babacım. Babacım.
Efendim.
Babacım.
Efendim.
D O T A.
Dota.
Dota.
Uh-oh.
Dota oyun serisi.
Duck.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
D O L E.
Dole olur mu Olcan ya?
Dole.
Muz markası gibi ne o öyle?
Airplane.
Evet.
Press the correct key.
Evet.
A A A C O N D A.
Babacım.
Anaconda.
Uh-oh.
Suda ve karada yaşayabilen dünyanın en büyük yılan.
Airplane. A N T E A T E R.
Evet. Anteater.
Karınca yiyen.
Uh-oh.
Evet.
Airplane. A I R P L A N E. That's great.
That's right.
Van.
Babacım.
Press the correct A T V.
ATV.
Oops.
ATV.
Van.
ATV değil, van.
Press the correct key.
Arazi motosikleti aynı zamanda TV kanalı Kim Milyoner Olmak İster?
Evet.
Babacım.
Van. Press the correct key. T T R.
TTR ne öyle kablo markası gibi ya.
Oops.
Evet.
Van. Press the correct V A N. That's great.
Kablo çeşidi.
Peach.
Babacım.
Press the correct P I L O T.
Pilot.
Pilot.
Oops.
Pilot.
Peach.
Uçakta
Press the correct key.
kişi. Uçakta.
Evet.
P E A C A. Excellent.
Harika.
Moon.
Moon çıktı.
Press the correct G O O N.
Moon. Goon olmaz moon.
Uh-oh.
Evet.
Moon. A O O N.
Hun olmaz moon.
Oops.
Evet.
Moon. W O O N.
Woon olur mu Olcan ya?
Uh-oh. Strawberry.
Woon'un olur mu?
Olmaz.
Press the correct key. A O P A O N E.
Saksofon. Ne dedi?
Saksafon. Ups dedi.
Strawberry.
Nefesli bir müzik aleti.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
S C A W E P
Babacım.
W O R D S I S H.
Swordfish olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Kılıç balığına benziyor mu?
Strawberry.
Hayır.
Press the correct S C A W E P E S.
Oku bakayım.
Oops.
Schweppes.
Ne dedi? Oops dedi.
Zoo.
Evet.
Oops dedi. Ne dedi? Ne markası?
Press the correct key.
Gazlı içecek markası.
Evet.
Oops dedi.
Evet.
Z L O.
Zoo. Zulu olmaz. Zoo.
Oops.
Evet.
Zoo. O O.
Oğulcan okunur mu üç tane o ya?
Uh-oh. Zoo.
Evet.
Evet.
Press the Z O. Excellent. Lion.
Lion.
Press the L O N.
İyon olmaz. Evet.
Good job.
Evet.
Cow.
Babacım.
O W.
X o olmaz.
Oops.
X O W.
Cow.
Hı?
Press the correct C I W.
Bu ne olacak ya?
Uh-oh.
C.
Evet. Ne o, ne demek?
Cow.
İnek.
Press the correct key.
Sivri inek demek mi?
Cow.
Y A K.
Yak olur mu ya?
Flower.
Üç hakkında gitti biliyorsun değil mi?
Ups dedi.
Press the correct
Ups dedi.
Evet.
key. S O R E T I I S H.
Babacım.
Finish.
Oops.
Bulaşık tableti markası.
Flower.
Evet.
Deterjanı.
Press the correct key. T E N D R A.
Tundra olmaz.
Oops.
Olmaz tabii ki.
Flower.
Ups dedi.
Evet.
Kutuplarda iklim değişikliği.
Press the correct key.
Evet.
Kutuplarda karasal iklim.
Evet.
Çimenle.
Flower.
Evet.
Press the correct key.
Evet.
S L O W E R.
Çiçek son hakkın.
Excellent. Book.
Olmaz.
Book.
Press the correct key. O B O E.
Bu ne ya? O boya.
Oops.
Obua. Obua.
Evet.
Klarnete benziyor.
Press the correct key.
Klarnet familyasından.
Evet.
A A R P.
Babacım.
Harp.
Oops.
Arp olur mu?
Book.
Olmaz.
Telli bir çalgı.
Press the correct key.
Evet.
B E R N.
Burn enerji içeceği markası.
Oops. Orange.
Aynı zamanda yakmak, yanmak.
Press the correct
Evet.
Evet.
key.
Obua.
O C E L O T.
Ocelot.
Kedigiller familyasından.
Uh-oh.
Evet.
Evet.
Orange.
Bir vahşi bir kedi, orta boylu.
Press the correct key.
Evet.
Babacım.
R I E T.
Orient.
Saat markası Oops dedi.
Evet.
Orange. O R A N G E.
Orient. Zamanın yeni adı.
Excellent.
Evet.
Sloganı.
Guitar.
Ha.
Press the G I D E R.
Gitar çıktı. Oğlum glider değil, gitar.
Oops. Guitar.
Planöre benziyor mu?
Press the correct G I T A R.
Benzemiyor tabii ki.
Motorsuz uçak. Değil, müzik aleti.
Excellent.
Evet.
Watch.
Watch çıktı.
Press the W A C C H
Watch'ı yazma sakın.
Yazma.
S. Great.
Watch'ı yazma sakın bak.
Evet.
Zebra.
Babacım.
Z I P O.
Zippo.
Oops.
Çakmak markası.
Evet.
Zebra. K O A L A.
Babacım. Oğlum koalaya benziyor mu?
Oops.
Bilmem, sana sormak lazım.
Zebra.
Koalaya benziyor mu?
Press the correct Z E B R A.
Koala değil, zebra.
Good job.
Evet.
Jam.
Evet, reçel çıktı.
T E A.
Çay değil, reçel.
Uh-oh.
Evet.
Jam.
Tea olmaz, jam.
T E J A M.
Çay değil. Evet.
Excellent.
Evet.
Water. W A L E.
Balina olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Whale. Water.
Water.
Neredesin? Balinada ellerimi yıkıyorum.
Press W A T E R. Good job.
Good job derler.
Grape.
Evet.
<laughs> Üzüm çıktı.
G R A P E
Evet. Oğlum.
G Y A P E.
Giyap olur mu ya?
Uh-oh.
O ne Oğulcan ya?
Grape.
Giyap olur mu?
Olmuyor.
Press the G O A P L A S.
Oğlum bardağa benziyor mu?
Uh-oh. Grape.
Benziyor, benziyor.
Bardak değil, üzüm.
Press the correct G O S E.
Dur.
Goose olur mu Oğulcan ya?
Heart.
Kaz.
Press the correct A Y E N A.
Hyena.
Sırtlan.
Uh-oh. Heart.
Sırtlan. Evet.
Press A I P O.
Evet.
Oğlum su aygırına benziyor mu?
Heart. H E A R T. Good job.
Hı.
Su aygırı bir vahşi bir hayvan.
Walk.
Evet.
Babacım.
Press the correct key. W A S P.
Eşek arısı olur mu ya?
Uh-oh.
Wasp. Değil, walk.
Walk.
Evet.
W O L S.
Wolf. Kurt.
Uh-oh.
Üç hakkında bitti galiba, değil mi?
Walk.
Son hakkın, yanlış söylediysen tamam.
Hmm.
Press the W O T N.
Tamam. Şimdi bitti.
Oops.
Solucan.
Evet.
Ring.
Solucan.
Evet.
Press the correct R A I D.
Raid. Sinek ilacı markası.
Oops. Ring.
Böcek ilacı.
Evet.
R A K E.
Tırmık olur mu ya?
Uh-oh. Ring.
Tırmık değil.
Press R A I A.
Yağmur.
Good job.
Evet.
Evet.
Finger.
Babacım.
Press C A R P E T.
Oğlum halı olur mu ya?
Evet.
Uh-oh.
Carpet halı demek.
Finger.
Evet.
Değil, parmak.
Press the correct key.
Evet.
C A L T O N.
Efendim, evet oğlum.
Calgon ne olacaksın ya?
Uh-oh.
Deterjan markası gibi.
Finger.
Evet.
Evet.
Press the correct key.
Bulaşık makinalarda ve bulaşık makinalarda ve çamaşır makinalarında bir deterjan.
S I N G E R. Excellent. Egg.
Evet.
Press E L K.
Elk ne?
Güzel.
Uh-oh.
Geyik türü.
Evet.
Egg.
Elk geyik demek.
<coughs> Evet.
Press E T T.
Bu yumurta. Elk nedir? Geyik türü.
That's great.
Evet.
Kanada'da yaşayan.
Kangaroo.
Babacım.
K A N G R A O.
Kanguru.
Oops.
Olur mu o?
Bak ups dedi.
Kangaroo.
Yani.
Press the correct
Gorao'nun
Evet.
key. K A K T A R O. Oops.
Kakkuru ne ya?
Yine ups.
Kangaroo.
Kakkuru ne oğlum diye bir hayvan mı var?
Press the correct key. K A N G A R O.
Diye bir hayvan mı var? Evet.
Good job.
Evet.
Hammer.
Ha.
Press the L A D D E R.
Hammer çıktı. Hammer. Oğlum merdivene
Ladder.
Oops.
benziyor mu?
Hammer.
Benzemiyor.
Merdiven değil. Çekiç.
Press the
Evet.
Ups dedi.
correct key. H A M E R.
Ups dedi. Evet.
Excellent.
Evet.
Octagon. O S T R I C H.
Octagon, octagon, octagon. Ostrich değil.
Oops.
Octagon.
Octagon.
Deve kuşu olur mu? Sekizgen.
Press the correct key.
Evet.
O C T O P U S.
Oğlum ahtapota benziyor mu?
Uh-oh.
Oktopus olmaz.
Octagon.
Octagon.
Evet.
Oktopus ahtapot demek.
Press the correct key.
Evet.
O C T A G O N.
Hı.
Excellent.
Harika.
Lamp.
Evet.
Babacı ha lamba çıktı.
Press the correct L A V A.
Lava.
Oops.
Love.
Lamp.
Evet.
Love demek. Ups dedi.
Press the correct key.
Evet.
Yanardağ'daki püskürttüğü erik.
Evet.
S S
Babacım.
A P.
Oğlum
Oops.
O ne ya?
XXMP nasıl okunur oraya?
Lamp.
Oğlum XXMP nasıl okunur oraya?
Press the correct key.
Evet.
L A M P. That's great.
Harika.
Leaf.
Ha leaf, leaf.
Press the correct.